Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber PES'e başlıyoruz. Yani eFootball ismi değişti artık. Yani artık video atmaya başlayacağız. Bir nebze olsun artık yüzümüz biraz olsun gülsün arkadaşlar. Yani bu videolar kafamız dağılsın. Biliyorsun çok büyük afet oldu yani deprem oldu. En azından arkadaşlar kafamız dağılır. Yani yeni başlıyoruz. Neler çekebiliriz? Yani işte challenge'lar yaparız. Şunları bir onaylayalım. Bu değişmiş. Ben bunu 1,5 sene önce falan yüklemiştim herhalde de bu. Güzel. Oo. He, bunu açıyoruz ama şu an yani hangi takım alacağımızı bilmediğimiz için bu biraz şey videosu gibi olacak. Hangi takım alalım yazın. Yorumlara yazın. Hangi takım almamı istiyorsanız o takımı alalım. Başlayalım. Tıklama tıklasana Berkay ya. Tamam, kabul et. Kabul et abi. Onayla abi, hiç okumadan ilerle. Uygulama takip etmesin ya. Kabul etmedi. Hemen şuradan kullanıcı adımızı yazalım. Kullanıcı adımızı onaylattırdık. En yeni veriler indirilsin mi? İndir hadi. İndir daha indir hadi indir ya. %40, %50, %62, 77, 76. Canlı güncelleme devam ediyor. Ya hadi daha. Grafikleri nasıl arkadaşlar? Yani bilmiyorum, bunu beraber göreceğiz. Tabi benden önce oynayan illa olmuştur. Aranızda. Dokun ittir. Klasik ilk defa. Nasıl? Hangisini seçeceğiz ki? Dokun ve ittir ne ya? Klasik diyelim. Bilmiyorum. Bunu değiştiririz olmadı. Bilmiyorum şu an inanın. Devam et. Takım seç. Aha. Evet arkadaşlar. Burada mecbur duracağız. Çünkü neden? Yani Süper Lig'den alacağız. Oğlum Süper Lig yok mu lan? Şimdi gördüm. Hangi takımı alalım arkadaşlar? Beşiktaş mı, Galatasaray mı, Fenerbahçe mi, Trabzonspor mu ya da herhangi bir Anadolu takımı yani. Yani ne hangi takım isterseniz yorumlara yazın. Yorumlarda en fazla hangi takımın adı olursa o takımı seçelim. Maçlarımızı yapalım. Challenge'larımızı yapalım. Anlaştık mı? Yani siz hangi takımı istiyorsanız, hangi takımı almamı istiyorsanız, hangi takımla oynamamı istiyorsanız o takımları yoruma yazın. Yani en fazla diyelim 50 yorum geldi. 35'i Galatasaray'sa yani Galatasaray alırız. 30'u 35'i Beşiktaş'ta Beşiktaş alırız. Fenerbahçe ise Fenerbahçe alırız. Trabzon'sa Trabzon alırız.
Yorum yapmayı unutmayın. Sizce hangi takım alalım? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda yani seçtiğimiz takımı zaten açıklayacağız yorumlara göre. Ondan sonra maçlara başlarız. Like atıp da bu videoya kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.